Evet gençler, tamam, şimdi sesim geliyor. Daha demin bir hata oldu. Şimdi geldim gençler, bir iş hallediyorum şu anda. Uf abi ne oluyor lan? Şimdi abi şu arkadaşlar bir ekran alıyorum sizlerden iki dakikalığına. Şuna bir girmeliyim. Bunun ayarlarında bir sorun oldu galiba. Hmm. Arkadaşlar bir sorun halletmeye çalışıyorum. O sırada bir like'ınızı alırım. Şöyle bir daha bir deneyelim arkadaşlar. O biraz sorun oldu ya. Şöyle yapacağız o zaman. Tamam. Bir daha bir deniyorum gençler. Şöyle abi. Neden çıkmadı lan? Abi bir sorun oldu galiba ya. Şu tarayıcı şeyini bir halletmem gerekiyor benim. Şöyle. Gençler iki dakikalığına ekran paylaşımını tekrardan durdurdum. Bir şu işi halledeyim, öyle geleyim ben sizlerin karşısına. Çünkü bir sorun oldu şu şeyde.
Gençler şimdi benim Streamlabs'a girmem gerekecek. Evet. Dashboard. Aboneler ekranda yapamadık arkadaşlar. Bir onu deneyeceğim yani. Abonelerin ekranda görünmesini istiyorum. Şöyle abi. Subscribers. Bakıyorum arkadaşlar şu anda. He, animasyon stili bu. Evet, şöyle iyi. Şimdi bakıyorum. Birazdan bir daha deneyeceğim. Şöyle. Tamam abi. Open font settings mi? Ha, tamam. Open alert version. Save settings. Gel şuradaki U R L'yi kopyala. Sonra gel buraya. Bunu sil, bunu yapıştır. Tamam. Şimdi şu an siyah ekran olduğunu biliyorum. Çünkü ekranı aldım birkaç dakikalığına. Tekrardan deniyorum. Abi neden olmuyor ya? Allah Allah. Bir sorun mu oldu? Bildiğiniz abone olmuyor abi. Ya abone oluyor. Ve şöyle yapsak. Yo. Allah Allah. Değişik. Ben bu yeni test amaçlı açtım. Çünkü benim şunu bir ayarlamam gerekiyordu. Şimdi ben buna bakıyorum.
Şimdi bir daha bir deneyeyim. Şöyle abi. Ayarladım mı, oldu mu? Neden olmuyor? Arkadaşlar şu anda bir şey yapmaya çalışıyorum. Bir halledebilirsem çok iyi olacak da. Bakayım. Şöyle yapsam. Yok dur dur bir şey çıktı orada. Bu ne? Şaka bu ya. Şöyle C T R L V attım. Tamam dedim. Çok değişik bir durumla karşı karşıyayım arkadaşlar. Allah Allah, hiçbir şekilde çıkmıyor. Oh, oh. Şu aboneler ekranda ayarlamak istiyorum. Test subscriber. Hmm, değişik. Save settings. Ha, şöyle yapsak. Şimdi diyelim. O zaman şuraya gelip şuraya ne? Dur. Ha, dur bir dakika. Benim bu dosyayı indirmem mi gerekiyor? Gençler bir sorunu çözmeye çalışıyorum. Şuraya C T R L atsam. Tamam dur. Dur anladım galiba. Sorunu anladım. Sonra şuraya şunu atsam. Tamam desem. Ve sonra buradan gelip de Çıkmıyor. Neden çıkmıyorsun abi? Ya kesin YouTube'la alakalı bir sorun da bir şey diyemeyeceğim şimdi. Genişlik de büyük. E tamam da olması gerekiyor artık. Olmuyorsa bana ne yani. <laughs> Tamam, ekran paylaşımını açıyorum. Umurumda değil. Olmuyorsa bana ne abi. Evet. Şimdi ne girelim ne girelim. İneğimizi girelim. Şöyle bir roblox nokta com açalım. Ee, en son zaten yayında oynamıştım Roblox'u. Bir de BlueStacks'e bir kere bakmak istiyorum. BlueStacks'en hatta bu oyunda oynayabiliriz. Şöyle güzel bir emoji bulalım abi. Hangisi olur? Şu güzel duruyor ya. Ama BlueStacks azıcık kasıyor galiba ya. Evet. <laughs> Bayağıdır girmiyorum çünkü. İki gündür A F K duruyor burada. Boş ver. Şimdi ne girsem Tower of Fun gireceğim. Servers yüz Robux maç. Kuzeyim var değil mi? Tamam. Girelim. Evet, açılıyor ve evet girdik. Gençler yayın yapamayacağım. Yarın ya pardon çok özür dilerim. Yarın yayın yapamayacağım için bugün elimden geldiğince sizlere canlı yayın sunmaya çalışıyorum. Çünkü hafta içi hiçbir şekilde canlı yayın açamayacağım. Ve bugün sizlerin de eğlenmesi benim gerçekten çok büyük bir şekilde umurumda. Çünkü hafta içi çalışıp para kazanmam gerekiyor arkadaşlar. Ve bu parayı da sizlere harcayacağım. Robux yatıracağım oyuna. Ve Robux yatırınca da e, yani gençler rahat bir şekilde e, sizlere Robux'larınızı dağıtabileceğim. Çünkü çok uzun zamandır Robux çekmiyorum. Ve çok uzun zamandır da Robux çekilişleri zaten gelmiyor. E, nedeni e, yani Robux çekmiyorum arkadaşlar. Yakın zamanda çekmeye çalışacağım. E, bir dört yüz sekiz yok sekiz yüz Robux çekeyim ya. Onların hepsini gruba atayım. O zaten bize bir hafta iki hafta yetecektir. E, zaten ben bir dört yüz Robux'u yirmi beş liraya alıyorum. İki tane dört yüz Robux alsam e, elli lira aşağı yukarı yani. elli liracık bir şey değil yani. E, o şekilde sizlere söyleyebilirim. Yani bir hafta para kazanacağım. E, haftada bitince zaten iki yüz lira falan kazanacağım. Yani bir haftada iki yüz lira kazanırsam evet, çekebilirim bayağı bir Robux. O şekilde sizlere söyleyeyim. Çıktım mı? Çıktım. Vallahi çıktım.
Evet. Şöyle. Herkes hoş geldi arkadaşlar. Bu arada Mustafa şimdi senin e, moderatör veriyorum sana. Sen sahne moderatör olacaksın. Bekle. Dur, veriyorum hemen. Şuradan bir vereyim. Gençler bu arada yayın odasındayım. E, Discord'da. Yayın odasına da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi şuradan bir Mustafa'ya rolünü verelim. Nerede? Arıyorum şu an. E R, bu E R Tunan. Evet. E R git. Şöyle bir moderatörünü verelim. Evet. Mustafa moderatörünü verdim. Yayın odasına gelebilirsin. Şu an yan taraftaki bilgisayardan bakıyorum. Evet, daha demin yayın donmuş az biraz olsun. Şöyle devam ki. Evet. Hop. Mustafa Discord'a girersen Discord'da direkt katılabilirsin. Ee, sahne moderatörü oluyorsun otomatik. Şöyle. Evet, güzel. Ay. Oh. <laughs> Hayır ya. Aşırı. Bunu Kuzey yapar bu işi. Ben yapamıyorum. Şöyle abi. Gençler bu arada e, buradan sonra Twitch'e geçiyoruz. Twitch'ten sonra canlı yayınımızı bitiriyoruz. Yani öyle yani YouTube'a geçiyoruz. YouTube'dan sonra Twitch'e geçiyoruz. Ondan sonra da Twitch'te de sonlandırıyoruz arkadaşlar. Yani Twitch'te yapmak daha da mantıklı oluyor. Bu arada gençler sizlere bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Benim buna gerçekten sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Bahsedeceğim şey şu. Ee, gençler şöyle diyeyim sizlere. Ee, YouTube benim abonelerimi sildi. Ve benim buna gerçekten çok sinirim bozuldu ki o kadar da abone kasmıştım. iki yüz kırk iki aboneydim. Şu an iki yüz otuz iki abone düşürdü. Yani eksi on abone aldım. Benim bir tane daha kanalım var ve bu kanalda maalesef ki eksi on abone aldı. E R M R ise ikiye bir şey olmadı. Benim başka bir kanalım var. Onu şimdi söylemek istemiyorum. Ee, o şekilde sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Buna benim gerçekten çok büyük bir derecede sinirlerim bozuldu. Yani ne yapsam ne etsem bilemedim arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz YouTube benim kendi, kendi abonelerimi sildi. E, E R M R S ikiden abone olsam bile yani hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. O şekilde sizlere söyleyebilirim. Benim buna gerçekten ciddi bir anlamda sinirlerim bozuldu ve yani ben o kadar abone kasmıştım. O kadar kanalımı geliştirmiştim ki YouTube abonelerimi sildi. Yani bu da benim için çok kötü bir şey arkadaşlar. Ee, şimdi bir tane oyun girelim abi. Ne girsek?
Car Dealership'e en son yeni evin geldiğini göstermiştim. Ninja Legends geç. Ee, o, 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 o. Ee, Vehicle Simulator. Bak buna girebiliriz abi. Bu arada ama buna girmeden önce sizlere küçücük bir duyuru yapmak istiyorum. Discord sunucumdan birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi gençler Discord sunucumdayım. Görmüş olduğunuz üzere yayın odası var. Ben yayın odasındayım. Yani gelebilirsiniz. Sonra gençler yayın odasından sonra soru cevap odası var. Bu soru cevap odasına ne zaman geçiyoruz? Yayından sonra soru cevap odasına geçiyoruz ve burada sizlere sorular soruyor. Bu soruları bildikten sonra moderatörler benimle iletişim kuruyor ve ben de sizlere gerekli Robux'larınızı atıyorum. E daha sonrasında oyun zamanı veya diye bir odamız bulunmakta. E buradan da e, oyun oynayacağınız zaman istediğiniz bir şekilde geçebilirsiniz. Daha sonrasında kurallar bölümümüz bulunmakta. Burada kurallarımız yazıyor zaten, burada görüyorsunuz. Ve çok güzel bir tane de gif yaptım, bakın. Evet. Bu gif'i de çok beğendim. Gençler bu şekilde kurallar bölümümüz bulunmakta. Daha sonrasında rol kazanma. Rol kazanma da bu şekilde arkadaşlar. Rol kazanma için de biraz uğraştım tabii ki. Daha sonrasında iletişim bölümümüz bulunmakta. Şuradan Gmail iletişim yazıyor zaten. Bu Gmail ile bana e, e, benimle iletişim kurabilirsiniz. Daha sonrasında gelen giden bulunmakta. Burada M C A T kimin gelip kimin gittiğini söylüyor zaten. Daha sonrasında video duyuru kanalımız bulunmakta. Video duyuru kanalı şu an için boş. Daha sonrasında dolduracağım orayı. Duyuru kanalımız bulunmakta. Burada kendim ne zaman video atacağımı duyuruyorum. Sonrasında Server Booster bölümümüz bulunmakta. Buradan da server boostlayanları konuşuyoruz. Tak nasıl takılır bölümümüz bulunmakta. Ben burada sizlere kısaca anlattım. Bakın. Tak nasıl takılır ve nedir? Tak biz desteklediğiniz semboldür. Şimdi takı nasıl takacağınızı geçelim. İlk önce bakın şuradaki ayarlar simgesine basıyormuşuz. Sonra ayarlar simgesine bastıktan sonra şuradaki düzenle butonuna basıyormuşuz. Bakın. Ondan sonra ee, bakın başınıza E R ekliyormuşsunuz. Bakın şöyle gençler basıyorsunuz. Düzenleye bastım. Bakın. Başına E R'yi yazdım. Boşluk bıraktım. Alt G R'ye basıp tireye bastım. Ve yine boşluk bıraktım arkadaşlar. Ve tagımı takmış oldum, görmüş olduğunuz üzere. Bu şekilde tak takılıyor. Beni gerçekten desteklemek istiyorsanız, bana büyük katkıda bulunmak istiyorsanız bana yardımcı olabilirsiniz. Daha sonrasında gençler şifrenizi giriyorsunuz. Bakın şurada e, Discord'a girdiğiniz şifreniz de mesela benimki şudur.
Bitti dedim. Ve gençler görmüş olduğunuz üzere e, bu şekilde de gençler şifrenizi girdikten sonra bitti butonuna bastığınız an gençler tak tagımızı takıyorsunuz. Daha sonrasında sohbet bölümümüz bulunmakta. Sohbet bölümünden birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. Sohbet bölümünde genellikle böyle şeyler <laughs> falan konuşuluyor işte. Ee, daha sonrasında gençler görsel chat bölümümüz bulunmakta. Görsel chatte nasıl sohbet edersiniz? Siz girdiğinizde burada izniniz yok diyecektir. Şimdi gençler kısaca sizler size rol kazanmadan bahsetmek istiyorum. Bakın. Görsel chat izni Damla Reis alırsanız geliyor. Kıyafet komutu izni Konuşkan Reis alırsanız geliyor. Bakın. Damla Reis'i nasıl alırsınız? beş level olduğunuzda. Konuşkan Reis'i nasıl alırsınız? on level olduğunuzda. Geveze Reis'i ne zaman alırsınız? Geveze Reis'te de odalarda ekran paylaşma izni geliyor. Bunu da on beş levelde alabiliyorsunuz. E bu şekilde bunlar da geliyor yani gençler. E daha sonrasında sizlere birazcık e, neden bahsedeyim? Sinema kanalından bahsetmek istiyorum. Burada sinema duyurularınızı yapabilirsiniz. Fakat hiçbir şekilde video linki atmak yok arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bakın. Abi bakın gençler, şimdi sinema kanalında nasıl duyacaksınız? Mesela ben sizlere e, ne tavsiye edeyim? Sünger Bob mesela. Sünger Bob tavsiye ediyorum. Bak ne dur. Evet ediyorum. Nokta koyuyorsunuz. Sonra yanına gençler Shift Enter yapıyorsunuz. Bir daha Shift Enter yapıyorsunuz. Ve buraya at ever yon yazıyorsunuz. Sonra gençler bunu yaptıktan sonra e, film öneriniz bizlere ulaşıyor. Ben de bunu onaylıyorum. Daha sonrasında çekiş kanalımız bulunmakta. Çekiş kanalı neden sıfırlandı? Şimdi sizlere birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yakın zamanda sunucum baskın yedi. E, ve buna gerçekten benim sinirim bozuldu. E, yani gençler bakın kalan, kalan odaları söyleyeyim. Şu kurallar kaldı. Bir de gelen giden kaldı. Diğer bütün odalar gitmişti. E, o yüzden çekiş kanalımız boş durumda. Sonra gençler kelime türetmeci kanalımız bulunmakta. Kelime türetmeci botunu da ayarlamadım. Yakın zamanda ayarlayacağım. Sayı sayma botumuz bulunmakta. Sayı sayma botunu da yakın zamanda ayarlayacağım arkadaşlar. Daha sonrasında Roblox bir mesela bakın iki kişilik. iki kişi arkadaşınızla oynayacaksınız. Ve hatta sunucumuzda ses de kasabilirsiniz buralara girerek. beş kişi Roblox oynayacaksınız. beş kişiliğe girin. üç kişi mesela üç kişi oynayacaksınız. üç kişiliğe girin. Sonra gençler P U B G Mobile var. P U B G Mobile oynuyorsunuz. dört kişilik bir tane P U B G Mobile odamız var. Daha sonrasında Brawl Stars odamız var. Ee, Brawl Stars oynuyorsunuz. beş kişilik bir tane de Brawl Stars odamız var. Daha sonrasında League of Legends odamız var. O da beş kişilik. Daha sonrasında Minecraft odamız var. Bu da dört kişilik V I P game'leri zaten sizler giremiyorsunuz.
Daha sonrasında konser bölümümüz bulunmakta. Konser bölümümüzde yirmi kişilik arkadaşlar. Çay ocağımızda otuz kişilik bulunmakta. Donat odası ve gül bahçesi arkadaşlarınızla konuşabileceğiniz iki kişilik bir alan. Ve alone yani yalnız, alone yalnız demek arkadaşlar. Yalnız bir, yalnız iki, yalnız üç, yalnız dört ve yalnız beş. Buralara girerek de ses kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani ne kadar level atlarsanız o kadar fazla rol alırsınız. Ne kadar rol alırsınız o kadar da üst seviyelere çıkarsınız arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Ee, sunucumuz yani bu şekilde gençler kısacası. Evet. Bu arada gençler şu anda aboneler ekranda. Eğer abone olursanız ekranda çıkıyorsunuz, onu sizlere söyleyeyim. Yani ayarladım diye düşünüyorum. YouTube benim abonelerimi sildi diye böyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani Discord sunucum bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz gelebilirsiniz. Şimdi ne girelim abi? Driving Simulator mu? Vehicle Simulator. Abi bir vehicle girelim. Tamam mı? Bu ne? Değişik, değişik. Şimdi gençler birazcık grubumdan da sizlere bahsetmek istiyorum. Hazır bu yayını açmışken. Grubuma girdiğinizde ilk önce destek için store kısmına diye bir bölüm var. Ee, store kısmına girdiğinizde burada beni destekleyebileceğiniz şeyler var. Alın arkadaşlar otuz Robux, mavi ışıklı kıyafeti otuz Robux. Bunların ikisini de alırsanız sizlere arkadaş ekliyorum. Ee, destek rozeti bulunmakta. Bu destek rozetini alır, alırsanız beni değil arkadaşlara e, giden Robux'tan e, yani onlara gidecek bu Robux, sizin verdiğiniz Robux. E, Y T Robux grubunda bu şekilde. Daha sonrasında Configure Group yapıyorum buraya. Configure Group yaptığımda üç Robux'um bulunmakta. Payout kısmına gelip sizlere bu Robux'u dağıtacağım. Tabii ki bir sonraki videomda sizlere bu Robux'u rahat bir şekilde dağıtacağım arkadaşlar. Ee, yani bakın buradan direkt atarım yani. Mesela bakın. Ee, bakın burada şöyle. Dur bakayım abi, dur bakayım. Eymen yasak çıkar mıyım lan? Yok, tamam tamam, boş verin arkadaşlar. Ee, yani geçer bu şekilde buradan da sizlere payaplarınızı yapabiliyorum. Ama bugün Robux çekilişi yok maalesef ki. Gruba bir sekiz yüz Robux atmayı düşünüyorum. Attığım anda sizlere Robux çekilişi yapacağım gençler.
Bu şekilde sizlere birazcık kanalımdan ve birazcık da Roblox'tan bahsettim. Şimdi gençler, isterseniz şimdi yayını bitirelim. Çünkü ben şu O B S'in sorununu çözmeye çalışacağım. Ve bu sorunu çözdüğüm anda bugün canlı yayın açabilirsem açacağım arkadaşlar. Ee, o şekilde sizlere söyleyebilirim. Ee, şu anda chat'e B B yazabilirsiniz. Ee, gençler o zaman diyorum daha sonraki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Chat'e B B'leri spamlayalım. E, ben şu aboneler ekranda sorununu bir çözersem e, hemen sizlerin karşısında canlı yayında olacağım. O zaman gençler, e, o zamana denk.